bfit, Türkiye'deki ilk ve en yaygın kadınlar için spor ve yaşam merkezleri zincirinin yaratıcısıdır. Sadece kadınlara franchise, istihdam, yaşam alanı ve spor imkanı sunarak kadının gücünü ortaya koyması için destekleyen sosyal bir şirkettir. bfit Franchise sistemi girişimcilerine pek çok avantaj sağlar. İlk olarak BFit'in tanınmış bir marka olması üyelerinizin güvenini kazanmanızı hızlandırır, İşinize hızlı bir başlangıç yapma olanağı sağlar. Yatırımınızı ilk günden geri kazanmaya başlarsınız. Franchise sahipleri kapsamlı eğitim programları ve sürekli destek alarak işletme yönetimi, pazarlama, müşteri hizmetleri gibi konularda uzmanlaşma fırsatı bulur. Sistemli ve kanıtlanmış bir iş modeli işinizdeki başarı şansını arttırırken BFit'in sağladığı pazarlama desteğiyle işletmenizin bilinirliğini arttırarak daha fazla kadının hayatına dokunabilirsiniz. Ayrıca bfit topluluğuna katılarak diğer franchise sahipleriyle deneyimlerinizi paylaşabilir, işinizi büyütmek için yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. Sadece kadınlara hizmet veren bir marka çatısı altında çalışarak toplumsal cinsiyet eşitliğine çok büyük katkı sağlamış olursunuz. bfit Franchise sistemi hem ekonomik kazanç hem toplumsal fayda sağlama imkanı sunar. Bildiğiniz gibi küçük değişiklikler büyük etkiler yaratır. Dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için hepimizin sorumlulukları olduğunu unutmayalım. İlk aşamada BFit'in sunduğu kapsamlı eğitim programlarıyla hazırlıklara başlarsınız. Bu eğitimler işletme yönetimi, pazarlama, müşteri hizmetleri gibi temel konuları kapsar. Hazırlıklar sırasında lokasyon seçimi ve bfit fiziksel standartlar konusunda genel merkezden destek alırsınız. Salon dekorasyonu tamamlanırken salonda kullanılacak ekipmanlar ve malzemeler hazırlanır. Diğer bir merkezimizde yapacağınız oryantasyon eğitimlerinden sonra açılış öncesi, sırası ve sonrasında 4 gün boyunca genel merkezden görevlendirilmiş bir arkadaşımız destek ve rehberlik hizmeti için yanınızda olacaktır. Ve sonunda siz de başarılı ve girişimci kadınlardan oluşan bfit ailesine katılmış olacaksınız. bfit, kadın girişimini ve istihdamını destekleyen ve bu düşünce yapısıyla bir araya gelmiş kadınlar tarafından kurulmuştur. Bu düşünce yapısı sebebiyle erkeklerin hisse sahibi olması konusunda bazı kurallar bulunuyor. Erkekler maksimum %49 oranında hisse sahibi olurken kadınlar minimum %51 hisseye sahip olmakta ve merkez yönetimi kadın işletmeci tarafından yapılmaktadır.
bfit çatısı altında eşi, annesi, kardeşi, arkadaşıyla ortak merkez işletmeciliği yapan pek çok erkek girişimcimiz bulunuyor. bfit gibi bir spor markasına yatırım yapmak isteyen ve toplumsal cinsiyet eşitliğine inanan tüm erkek adaylar çekinmeden bizimle iletişime geçebilirler. Uzun yıllardır tecrübe ettiğimiz bu ortaklıklarla ilgili kendilerinin tüm sorularını yanıtlamaya hazırız. Etki girişimciliği sadece kar elde etmekle kalmayıp aynı zamanda toplumsal, çevresel, kültürel açıdan olumlu bir değişimi yansıtmaya amaçlayan bir yaklaşımı ifade eder. Bu yaklaşım işletmelerin sadece kendi kazançlarına değil, aynı zamanda topluma ve çevrelerine nasıl fayda sağlayabileceklerine odaklanmalarını sağlar. Etki girişimciliği sadece işletmelerin değil, bireylerin ve toplumun da içinde bulunduğu değişimin bir yansımasıdır. Artan kadına karşı şiddet eylemleri, ekonomik eşitsizlikler, sosyal adaletsizlikler karşısında bireyler ve işletmeler daha sorumlu hale geldi. İşte tam da bu noktada bfit, Türkiye'nin dört bir yanındaki kadınlar için spor ve yaşam merkezleriyle kadınlara kendi yaşamlarıyla ve çevreleriyle ilgili farkındalıklarını arttırabilecekleri sosyal ortamlar sağlar. bfit Genel Merkez olarak sadece kadınlara franchise hakkı vererek kadın girişimciliğini destekliyor. Merkezlerimizde kadın antrenörler, eğitmenler, çalışanlar istihdam ederek kadının ekonomik hayattaki gücünü destekliyor, toplumsal cinsiyet eşitliği ve toplumsal kalkınma için çalışıyoruz. Kahramanmaraş Necip Fazıl Konteyner Kent'e hediye ettiğimiz, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yürüttüğümüz ücretsiz merkezimiz. Denizli Bozkurt Kadın Açık Ceza İnfaz Kurumu'ndaki kadınlar için Adalet Bakanlığı'nın onayıyla açtığımız merkezimiz ve daha pek çok sosyal proje ile eşitlik yaratmak için her fırsatı değerlendirmeye gayret ediyoruz. Toplumsal sorunlarla mücadele etmek için bfit kadınları olarak bize düşen görev, kendi bireysel gelişimimizi sürdürürken toplumun gelişimi için de hiç durmadan çalışmaya devam etmektir. Sevgili kadın girişimciler, eğer siz de sadece kar elde etmekle kalmayıp işletmenizi toplumsal fayda sağlamak için de kullanmak istiyorsanız etki girişimciliğinin ilk adımlarını bfit'le atabilirsiniz.